A Y T'ye sayısal olarak hazırlanan ve kimyadan soru yapmayı düşünen arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü dersimde size sigma ve pi bağlarını göstereceğim. on birinci sınıfta öğrenmiştiniz, küresel olan orbitallere S orbitali diyorduk. iki elektron alıyordu. Şu şekilde olan orbitallere de P orbitali adını veriyorduk. Her biri iki elektron alıyordu. iki, dört, altı, P'ler toplam altı elektron alıyordu. Buna P X, buna P Y, buna da P Z adını veriyorduk. Eğer kıymetli gençler bir atomun S orbitalleri ile diğer atomun P orbitalleri örtüşürse birbiriyle buna biz sigma bağı adını veriyoruz. Ve şu şekilde sigma bağlarını azıcık ucu olan bir altı şeklinde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz kıymetli gençler. Eğer P orbitalleri bir atomun P orbitali ile diğer atomun P orbitali uç uca gelecek şekilde örtüşürlerse buna da yine biz kıymetli gençler sigma bağı diyoruz ve yine şu şekilde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz bunu kıymetli gençler. Bir atomun P orbitali ile öbür atomun P orbitali birbirinin üstüne gelecek yan yana şekilde örtüşürse kıymetli gençler bu sefer pi bağı adını ne yaparlar? Alırlar ve pi işaretiyle gösterirler. Yine burada görüldüğü gibi P orbitalleri birbirinin üstüne gelecek şekilde örtüşürse yan yana pi bağı oluşmuş olur. Eğer bir yerde tekli bağ varsa tekli bağlar mutlaka sigma bağıdır. Mesela burada hidrojenle hidrojen arasında tekli bağ bulunmaktadır. Bu mutlaka sigma bağıdır. Metan molekülüne baktığımız, C H dört molekülüne baktığımız zaman tekli bağlar olduğunu görmekteyiz. Bu bağların tamamı tekli bağ olduğu için sigma bağıdır kıymetli gençler. Eğer bir yerde ikili bağ varsa ikili bağlardan bir tanesi sigma, diğeri ise pi'dir. Sigma oluşmadan pi oluşmaz. Birinci bağ sigma, ikinci bağ pi bağı olacaktır kıymetli gençler. Bir yerde üçlü bağ varsa bir tanesi gene sigma bağı olacak, diğer ikisi pi bağı olacaktır kıymetli gençler. Mesela şurada C iki H dört molekülüne bakacak olursak C iki H dört molekülünde şunlar tekli bağ olduğu için mutlaka sigma bağı olacaktır. Burada ise ikili bağ görmekteyiz. İkili bağlardan birincisi sigma, diğeri ise pi bağıdır kıymetli gençler. Dolayısıyla bu molekülümüzde bir, iki, üç, dört, beş tane sigma bağı, bir tane de ne vardır? Pi bağı vardır. C iki H iki molekülüne bakacak olursak C iki H iki molekülünde karbonla karbon arasında üç tane bağ görmekteyiz. Hidrojenlerle ise birer bağ görmekteyiz. Şu görmüş olduğumuz tekli bağlar zaten sigma bağıdır kıymetli gençler. Buradaki üç bağdan birincisi sigma, diğer ikisi ise pi bağıdır kıymetli gençler. Burada üç adet sigma bağı, iki adet de pi bağı bulunmaktadır. Üçlü bağlardan birincisi mutlaka sigma, diğer ikisi ise pi bağı olacaktır kıymetli gençler. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.